Dünyadan ayrılıp gidenler, eğer ruhlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna muvafık düşerse, o zaman Efendimiz Aleyhisselam'la ruhlar buluşur. Gurbetten dönenlere sorarlar ya, ne var ne yok diye, ya da memleketten dönenlere gurbettekiler sorarlar. Efendimiz Aleyhisselam da sorar, kim var kim yok diye. Yermuk Muharebesi'nde Ebu Ubeyde radıyallahu anh başkumandan yanına birisi geliyor. Küffarın safına dalacak, oradan cennete, oradan şehadete yürüyecek. Hazırlamış kendisini. Ebu Ubeyde radıyallahu anh ona gelir büyük sahabiye. Der ki ben gidiyorum. Fehelleke min hacetin ila Resulillah. Peygamber aleyhisselama söyleyecek bir sözüm var mı der. Ebu Ubeyde radıyallahu anh, Efendimiz aleyhisselama ulaşırsan bizden selam söyle. De ki, İnna vecedna ma va'dena rabbuna hakka. Rabbimiz bize neyi vaat ettiyse onlara ulaştık ya Resulallah de. Allah Teala bize fetihler, zaferler, onları müjdelemişti. Kur'an-ı Kerim'de eğer siz in tansurullah yansurkum, Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah Azze ve Celle de size yardım edecek buyurmuştu. Biz o cehdi, o gayreti ortaya koymaya çalıştık. Sonunda Allah Azze ve Celle'nin yardımının nasıl semadan yağmur gibi yağdığını gördük. Biz o vaatlara ulaştık ya Resulallah de. Kardeşlerim, biz de öleceğiz. Eğer Resulullah Aleyhisselam'ın makamına yaklaşılabilirse soracaktır. Kimler var diye, kimler neler yapıyor diye. Dünyanın raporunu sunacak belki Efendimiz Aleyhisselam'a. Belki böyle bir hal olacaktır. Sorarsa bize neler var dünyada, neler anlatırsınız? Dağılan bir alem İslam, parçalanan Müslümanlar, dünyevileşen müminler, içeriden sünnet-i seniyeye, iman adına, İslam adına tan edenler, Ebu Hureyre'ye, İmam Buhari'ye sövenler, saldıranlar, dışarıda kafirler, ittifak halinde hücum ediyorlar. İslam'ın cepheleri düştü ya Resulallah. Bütün bunlara rağmen düşmeyenler de var. Enes bin Nadırlar da var. Cepheler düştü. Resulullah Aleyhisselam şehit oldu haberi Uhud'da yayılınca kumu ve mutu ala ma mate aleyhir Rasul.
مَاذَا تَصْنَعُ الْحَيَاةَ بَعْدَهُ. Kalkın ve Resulullah Aleyhisselam şehit olduysa onun şehit olduğu yerde siz de şehit olun. Ondan sonra bir dünyada nasıl yaşayacaksınız diyen Enes bin Nadır gibi her şey kaybolduktan sonra yine o cepheleri kalemiyle, kelamıyla, duruşuyla, canıyla orada bekleyen, orayı terk etmeyen, oradan canını vererek Allah'ın huzuruna varabilmenin, ulaşabilmenin derdinde, gayretinde olan müminler var ya Resulallah. Rapor verilecek kardeşlerim. Siz de rapor vereceksiniz, biz de vereceğiz. Acaba o raporu bizden kimler alır? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam rapor verirken mahşer günü Rabbimize, Efendimizin şefaatine orada nail olabilir miyiz? Sünnetine dünyada muhatap olabilirsek, ahirette inşallah şefaatine nail olanlardan oluruz.